Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün nasıl bedava U C alınır onu göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izleyin, dikkatli bu şekilde yanlış yapmayın. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Açıklama kısmında verdiğim linkten uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Açıklama kısmında verdiğim linkten uygulamayı indirin ve ekranın sağ ve solunda bulunan referans kodunu kullanın, yoksa hediye gelmiyor. Şimdi uygulamanın ne işe yaradığına gelelim. Bu uygulama birilerini davet ettiğinizde elli T L veriyor ama öncelikle şartları var. Şartlar on sekiz yaş ve üstü olmalısınız. Evde herhangi biriye yaptırabilirsiniz. Şimdi aldığımın kanıtını göstereceğim. Ben iki defa aldım. on kişi davet etme hakkınız var. Her davet ettiğiniz kişi başına elli T L kazanacaksınız. Karşı tarafta aynı şekilde. Gördüğünüz gibi ekranda elli T L alıp hesabıma çekmişim. İşaretlediğim yerlerde gördüğünüz gibi arkadaş davetinden geldiğini görüyorsunuz. Şimdi nasıl yapılır ona geçelim. Öncelikle para yükle butonuna basıyoruz. Buradan kendi banka hesabından yükle butonuna basıyoruz. Karşımıza çıkan I B A N'ı hangi banka uygulamasını kullanıyorsanız oraya yapıştırın. Ben Papara üzerinden göstereceğim. Girdikten sonra alt tarafta para transfer butonuna basıyoruz. Para gönder. Sağ üstteki Papara ya da I B A N butonuna basın. Şimdi uygulamada verilen I B A N'ı buraya yapıştırın. Kopyaladıktan sonra I B A N'ı yapıştırıyoruz. Devam et butonuna basıyoruz. Eğer başka banka uygulamasını kullanıyorsanız bir T L yükleyebilirsiniz ama Papara'da en düşük on T L. Üst taraf aynı kalacak. Açıklama kısmına da uygulamada I B A N'ı altında yazan kısmı kopyalıyoruz. Her şeyi kontrol ettikten sonra para gönderilecektir. Ben yaptığım için yapmama gerek yok. Devam et butonuna bastıktan on ila on beş dakika içinde uygulamaya attığınız para yansıyacaktır. Açıklama kısmında da yazıyor, okuyabilirsiniz. Uygulamaya güvenmiyorsanız bu uygulama Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından yetkilendirilmiş bu uygulamadır. Gördüğünüz gibi sonuna kadar okuyabilirsiniz. Şimdi para geldikten sonra nasıl çekilir onu göstereceğim. Para gönder butonuna basıyoruz. Eğer Papara kullanıyorsanız Fast işlemleri butonuna basıyoruz. Eğer normal banka kullanıyorsanız banka hesabına para gönder butonuna basacaksınız. Fast işlemleri butonuna basıyoruz. Buradan para gönder butonuna basıyoruz. Burada Papara'da bulunan I B A N'ınızı girmelisiniz. Girdikten sonra ad soyad kısmına Papara'daki ad soyadınızı girmelisiniz. Ne kadar para çekeceğinizi buraya girin.
Sonra devam et butonuna bastığımızda anında hesabınıza para geçiyor. Bu videonun da sonuna geldik. Ekranın sağ ve solundaki referans kodunu kullanmanız gerekiyor. Daha fazla böyle videoların devamı için kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.